Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Aksaray ili Ortaköy ilçesi Satansarı köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Kadir Darılmaz ile muhtarlık odasında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarız efendim?
İlk dönem.
Birinci dönem seçildiniz.
Birinci dönem.
Karşınıza aday çıktı mı efendim?
Çıktı, evet.
Kaç oy fark attı?
4 oy fark attı.
4 oy. Seçimlerde halka vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz köyümüzün şu eksik hizmetlerini yaptırırım şeklinde.
Evet. Köylümüzün suyu yetersizdi. İçme suyu sorunumuz vardı. En büyük sorunlarımızdan biri içme suyu. 4 tane sonda vurdurdum. Çıkmadı su. Şu an en derin olan 194 metre.
Kaç metreye kadar indik efendim? İndiniz, çıkmadı.
İndik, çıkmadı.
Evet.
Yetersiz çıktı. Şu anda 5. sondamızı vurduracağız Allah nasip ederse. Köyün bir başka bölümüne.
İnşallah.
Allah izin verirse ümitliyüz. İnşallah çıkar oradan.
Jeoloji mühendislerimiz, jeologlarımız şey yapmıyor mu efendim?
Jeologlarımız, mühendislerimiz geldi, mühendislerimiz dün kontrol ettiler. Bir de oraya deneyeceğiz şansımızı. Oradan da çıkmazsa bu sefer il dışı, yani köy dışına çıkacağız.
Evet. Bazı şeylerde görüyoruz.
Allah nasip ederse.
İnternette de atmışlar. Yani böyle demirle arayan var, ağaçla arayan, su arayan yerler var.
Evet. Bizde de aynısı. Biz de demirle arıyoruz.
Aradınız mı bunları?
Bir de Aksaray'da reklam olmasın ama Nurcan Hanım diye bir jeolog hanımefendiyi getirdik.
Evet.
O da sonuç alamadık yani. O da çıkmadı.
Evet. Sayın izleyiciler, Türkiye'de işte Muğla'nın Fethiye ilçesinde 124 metreye inmişlerdi. 9 tane sonda da açtırdı. Orada da suyu bulamamışlardı muhtarımız.
Evet.
Geçen 2 ay önce Gaziantep Şahinbey ilçesine gittiğimizde 402 metreye kadar inmişti Işıklı Köyü.
Evet.
Sayın izleyiciler, su bulamamışlardı. Yani işte bazı bölgelerde yeraltı suları da rastlanılmıyor. Veyahut da işte jeoloji mühendislerimiz bunu iyi etüt etmesi lazım.
Evet.
Bunun bir mutlaka bir tekniği vardır.
Evet.
Doğru mu efendim?
Devlet su işlerinin önceden oluyordu bu 89'larda 85'lerde oluyordu.
Evet.
Devletin jeoloji mühendisleri geliyordu, tam net olarak tespit yapıyordu.
Evet.
Şimdi bilmiyorum. Geldi ölçtüler, bilemediler. Ben böyle şey bilmiyorum yani.
Evet. 190 metre az da değil sayın izleyiciler.
Evet.
Biz mutlaka su hayat, yol medeniyet sayın izleyiciler.
Evet.
Su olmazsa insanlar yaşayamaz. Hiçbir canlı yaşayamaz. Bu nedenle mutlaka içme suyu acil çözülmeli diyoruz. Yukarıda da bir mahalle var. O yukarılarda su yok mu efendim?
Hiçbirinde su yok burada. Bölge bölge veriyoruz.
Hiçbirinde su yok. Evet.
Yani bir bölgeye su verdiğim zaman o bölge üçüncü gün anca su alabiliyor. O da bir saat ya çıkıyor ya çıkmıyor.
Evet.
Benim kendi evim şu anda karşı mahallede.
Evet.
Benim evimde şu anda 1,5 aydır içme suyu yok.
Evet.
Kendi evimde.
Muhtar mağdur bir sever sayın izleyiciler.
Evet.
Evet.
Kendi evimde 1,5 aydır içme suyum yok benim şu anda.
Evet. Yani şimdi içme suyu olmazsa yenge ne yapıyor? Muhtarımızın eşi çamaşırını eline yıkıyor.
Aynı
Bulaşığını elinde yıkıyor sayın izleyiciler.
Aynen aynen.
aynı eski düzende.
Oysa ki evet. Yani oysa ki çamaşır makinesi, bulaşık makinesi
Hepsi boş.
O.
hepsi var. Doğru mu efendim?
Var ama kullanamıyoruz.
Var ama çalışmıyor sayın izleyiciler. Biz mutlaka 50 kilometreden su getirilen yerler. Mesela Nasırlı, Sivas'ın Zağar ilçesinde Nasırlı köyü sayın izleyiciler 50 kilometreden içme suyu getirdiler.
Evet. Evet.
Yani su var buralarda gördük. Yok.
Ekincik'te var ya.
Yani bizim köyün dağın arka tarafındaki hangi köye girerseniz girin Sarıkaraman, Durasanlı, Cecelli felaket su var.
Evet. Su var. Evet. Kaç kilometre? 8 kilometre, 5 kilometre buraya buradan.
Durasanlı bize 4 kilometre.
Evet.
Balcı 18 kilometre.
Evet.
Kümbet dersen 7 kilometre. Ceceli 5 kilometre.
Hepsinde var, doğru mu efendim?
Hepsinde kesilmeyecek su var.
Evet. Sayın izleyiciler, ben buradan işte yani sondaj açılıyor. Gerek yok. Yani oradan boru döşenerek gelinebilir. Türkiye'de birçok yerde ben daha örnekleri var. 35-40 kilometreden su getiren muhtarlarımıza, mücadele sonunda getiren muhtarlarımıza denk geldik. Tabii biz işte bir muhtarın yapmış olduğu hizmetin diğer Türkiye'deki muhtarlara da örnek olmasını istiyoruz ki örnek de veriyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim? Yani 35 kilometreden 40 kilometre Antalya gibi yerde de uzak yerlerden su getirdiklerine şahit olduk yani.
Doğrudur. Evet.
Mesela bazı yerlerde görüyorum, Büyükşehir Belediyesi olan yerlerde tankerle su götürüyorlar.
Evet. Ben de getirttim buraya tankerle.
Konya'ya gördük, tatlı su şeyleri de kurmuşlar olmayan yerlere. Yani taşıma suyla da değirmen dönmez. Buranın etrafta sular var, gördüm, çok güzel yerler var.
Evet.
Hep söğüt ağaçları var. Yani böyle gidip insanın altında dinlenesi geliyor. Doğru mu efendim?
Zaten Süleyman Bey bizim burada birinci tarımla hayvancılık yani yoğun.
Evet.
Eğer ki bizim burada içme suyumuz olsun çoğunlukla göç genelde bundan oluyor. Arazimizde Tekin zamanında şimdi MEDAŞ'a geçti, özelleşti.
Evet. Evet.
Tekin zamanında yeşil hat çektirmediler bu araziye. Bundan önceki muhtarlar, gelmiş geçmiş muhtarlar.
Evet.
Yeşil hat çekilmediği için şimdi sonda da vurduramıyor vatandaş araziye. Şu çevrede en susuz arazi bizim arazi. Bir tane dikili ağaç yok. İçme suyumuz dersen o biçim. 1995 yılında Durasanlı köyünde bizim kendi kuyumuz vardı. 35 metreden saniyede 17 litre suyunu alıyorduk.
Evet.
Ama sene 1995'te mazot 1700 lirayken biz 5000 liradan suyun tonaj parasını ödedik, elektrik parasını karşılayamadık.
İçilmiyor. Evet.
Onun için iptal ettik.
Yani
Tekrar buraya benden önceki muhtar sonda vurdurdu. Su var diye yaygara verdi. Ne derece doğru bilmiyorum ama işte vatandaş da para. Ben 180 milyon para ödedim sonda vurulmasına o zaman. Ama şimdi su yok.
susuz. Yani susuz bir yer var sayın izleyiciler.
Susuz yani.
Mutlaka biz ne yapıyoruz?
Bu su sorununun çözümü için yetkilileri göreve davet ediyoruz. Su olmazsa yaşayamayız sayın izleyiciler. Yani Türkiye'nin birçok yerlerinde anılarımız var. İstanbul'dan gelmişlerdi Malatya Akçadağ ilçesinde. Dedi yavrum yaz aylarında geliyoruz ama suyumuz yok.
Evet.
Bir haftadır yıkanamıyorum dedi. Yani 65 yaşında teyzemiz.
Doğrudur, doğrudur.
Çamaşırları elimde yıkıyorum. Bulaşık makinem var boş duruyor.
Evet.
Sadece bakıyoruz dedi.
Sık sık benim kanalizasyonlarım tıkılıyor. Şu anda benim kanalizasyonum tıkalı.
Su olmazsa yok tıkanır.
Su olmadığı için gitmiyor, tıkalı.
Tıkanır. Evet. Ya 5 kilo, 4 kilometrede 5 kilometrede su var sayın izleyiciler. Mesela bizim köyün suyu da ta yukarıdan geliyor.
Evet.
12 kilometreden geliyor.
Evet.
Yani yaşamış olduğumuz köyün suyu. 4 kilometre fazla bir şey değil arkadaşlar. Mutlaka bu hizmetler yapılmalı. Çok anılarımız var suylarla ilgili. Anlatsak yani şey almaz.
Evet Süleyman Bey, ben dağlarda eştirmedik yer bırakmadım.
Her şeyin var, her şeyin başı su ya.
Drenaj yaptırdım. Her taraflarını.
Yani bu anlaşıldı ki
Ama
Tamam götür.
yani sondaj ile çıkmıyor. Doğru mu efendim?
drenajla da yetersiz çıkıyor. Yani ne kadar yüzeysel su faydalı olabilir?
Evet.
O da kesiliyor.
Al ya, öyle sıcak.
Malum havalar, iklimler çok aşırı sıcak.
Evet.
Yani yüzeysel sular bitiyor genelde.
Mutlaka çekiliyor. Ondan sonra tekrar bir masraf, sondaj.
Bizim köyün birinci sorunumuz su. İçme suyu, başka değil.
Evet. Anladım muhtarım.
En ağır sorunumuz.
Nevşehir Avanos ilçesi sınırında mı? Eson köyüm burası Aksaray'ın.
Yok, şurada Abuşağı kasabası var. 8 kilometre ırmak buraya.
Abşuşağı.
İstenirse arazimiz de sulanır.
Amanos'a mı bağlı Abşuşağı kasabası?
Gülşehir kasabasına bağlı.
Gülşehir'e bağlı.
Evet.
Evet. Gülşehir'e de gittim sayın izleyiciler. Orada da güzel anılarımız var. Yani Nevşehir'i ve Hacı Bektaş'ı, Acıgöl'ü ilçelerini, Derinkuyu'yu, bütün ilçelerini gezdik.
Evet.
Güzel arkadaşlarımız var. Tabii yerli turistlerin de gidip oraları görmesini istiyoruz bu güzellikleri.
Evet. Evet. Çok güzel yerler var.
Evet.
Evet.
Peri bacalarını mutlaka görmeleri gerektiğini belirtiyoruz. Evet muhtarım, muhtarlık odamız var. Köyümüz kaç hane, nüfusumuz ne kadar? Başka mahallesi var mı köyümüzün?
Şu anki nüfusumuz 1000'i aşkın. Şu anki gurbetçilerimiz geldiği için 1000'i aşkın ama kışın burada normalinde 550-570 o arada bir nüfusumuz var.
Bin nüfusumuz mu var? Evet. Evet, yine çok fazla yani orta ölçekli üzerinde bir burası köy sayın izleyiciler.
Evet.
İç Anadolu bölgesinde işte birçok köyü, Aksaray Merkez Bostancı köyüne gittim. 10 hane kalmamış.
Evet.
O muhtar da 1300 lira aylık ödenek alıyor. Şimdi bu muhtarımız da 1300 lira aylık ödenek alıyor. Doğru mu efendim?
Ben çok sıkıntılıyım Süleyman Bey. Bildiğin gibi değilim.
Evet, emekli misiniz muhtarım?
Emekli değilim.
Emekli değilsiniz.
Evet. 47 yaşındayım.
Kaç lira yatırıyorsunuz? Yaşıtız hemen hemen. SSK primini siz yatırıyorsunuz. Doğru mu efendim?
Evet, kendim yatırıyorum.
Devlet yatırmıyor.
Bağkur yatırıyorum.
Kaç lira yatırıyorsunuz?
436 lira Bağkur yatırıyorum.
430 lira. Tarım Vakfı yatırıyorsunuz o zaman.
Yok, çiftçi Bağkur'u.
Çiftçi Vakfı. Evet, Çiftçi Vakfı yatırıyor.
Evet.
Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyor. İşte gördüğünüz gibi Türkiye'de de seçilen en genç muhtarlarımızdan bir tanesi Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde Ömer Duman arkadaşımız 25 yaşında muhtar seçildi. Baktım ki diyor SSK primlerimiz yatırılmıyor. Oysa biz vatandaş biliyor ki muhtarların SSK primlerini devlet yatırıyor.
Evet, evet.
Değil mi? Kurulduğumuz günden bu zamana kadar biz
Ben kimseye inandıramıyorum. Bana söylüyorlar sizin sigortanızı, bağkurunuzu devlet yatırıyor diyor.
evet. Evet. Evet.
Ben kendim yatırıyorum diyorum, kimse inanmıyor.
Evet. İşte bu röportajı izlerlerse inanırlar sayın izleyiciler. İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi ne yapıyor?
Evet.
Muhtarlarımızın özlük hakları iyileştirmesi için mücadele ediyoruz. Muhtarların SSK primleri mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Neden bu başlığı atıyoruz? Çünkü devletimiz muhtarların SSK primlerini yatırmıyor sayın izleyiciler.
Evet.
Evet. Bir de muhtarlarımız halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticilerimiz.
Evet. Evet.
Belediye başkanı, milletvekili, işte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Sağ olsun muhtarlarımıza da sahip çıktı. Beştepe'de, Ankara'da, külliyede toplantı yapıyor.
Allah razı olsun. Biz de ona sahip çıkıyoruz Allah'ın izniyle.
Evet, halk hem demokrasiye, Cumhurbaşkanımıza, Cumhuriyete ne yaptı?
Peşindeyiz sürekli.
Sahip çıktı. Her zaman da sahip çıkmaya devam edecek.
Sahip çıktı. Evet.
Demokrasi şehitlerini de rahmetle anıyoruz. Onlara işte Cumhuriyeti de borçluyuz. Tankın altına yatan, önüne dikilen arkadaşlarımız, mermiye koşan bayanlarımız, gençlerimiz, yani tüylerimiz tiken tiken oluyor.
Evet.
Onları yapanlar da vatan hainidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bunu yapmaz diyoruz.
Yapmaz evet.
Kendi vatandaşına namluyu doğrultmaz, mermi atmaz diyoruz. Yani onlar gerekli cezaları alacak. Yani ömür boyu hapis yatsalar da benim gönlüm razı olmaz. O demokrasi şehitlerimiz için mutlaka onlar Kızılay Meydanı'nda ne yapılmalı?
İdam edilmeli.
Asılmalı.
Asılmalı.
Asılmalı arkadaşlar. Halka da canlı yayın yapılmalı. Bundan sonra böyle Türkiye'de bir şeye girişimde bulunulması için biz bunu halk adına istiyoruz. İşte ben araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin birçok ilin ilçesini geziyorum. Halkın tek isteği idam cezasının getirilmesi ve bu şerefsiz vatan hainlerine, darbe girişiminde bulunan o çıyanlara, yılanlara gerekli cezanın verilmesi için mutlaka idam cezası getirilmeli diyoruz.
Gelmesi. Evet.
Halen demokrasi nöbeti Aksaray'ın Ortaköy ilçesinde de hükümet konağının önünde her gün devam ediyor.
Evet. Günlük.
Vatandaşlarımız oraya geliyor günlük. Türkiye'nin her yerinde devam ediyor sayın izleyiciler. İşte benim dayım 72 yaşında her gün çocuklarını, torunlarını alarak İskenderun'daki meydana gidiyor. Amcam Kırıkhan'da 84 yaşında meydana gidiyor. Yani demokrasi nöbetine gidiyor.
Evet.
Vatandaşlarımız ne yapıyor? Mücadele ediyor. Onun için vatandaşımız ne yaptı? Demokrasiye ve cumhuriyete ve hükümetimize sahip çıktı. Vatandaş devletimizin de vatandaşımızın sorunlarını çözmesi için yöneticilerimizi de buradan göreve davet ediyorum.
Evet.
Burada 4-5 kilometrede gelecek çıkacak sular var.
Evet.
Bu suyu olmayan köylere mutlaka bunlar getirilmeli diyoruz.
Biz Süleyman Bey, biz kendimiz müracaat ettiğimiz zaman yakın köydeki muhtar arkadaşlarımızla istişare kurduğumuz zaman yani muhtar da kötü oluyor.
Evet. Evet.
Biz de kötü oluyoruz. Bu sefer köylü arasında kavgaya meydana geliyor. Böyle bir yaşandı 95'te.
Evet.
Yani bizim köyle Durasanlı köyü yani kavgaya girdiler.
Bu su bizim, şu su sizin de.
Suyu vermiyoruz diye.
Burası hepimizin.
Evet.
<clears throat> Ortaköy hepimizin. Buradaki vatandaşlar nasıl 30 tane il büyükşehir olduysa orada şimdi içme sularına kim bakıyor? Büyükşehir Belediyesi bakıyor.
Evet.
<clears throat> Köyler mahalle oldu. Yok bu köy şu sınırından su çıkıyor. Bu köy suyu vermeyiz demek yetkisi yok artık.
Evet.
Burada da devletin su değil mi efendim?
El atması lazım.
Su devletin, topraklar hepimizin, her şey devletin yani.
Evet. Devletin.
Biz sadece geçici mal sahibiyiz.
Evet.
<coughs> Affedersiniz. Mutlaka bu konuda valilerimizin belirleyici olmasını istiyoruz. Kaymakamlarımızın içme suyu sorularının çözümünde öncelik tanımasını istiyoruz. Parke taşımız mutlak bir gün döşenir. Doğru mu efendim?
Benim en büyük sorunum su.
Yolumuzun asfaltı bir gün yenilenir. Ama susuz yaşayamazsak.
Onlar sonra da yapılsa olur. Önemli değil.
<coughs> Evet, pardon.
Benim birinci amacım su. İçme suyu. Başka yok.
Anladım. Başka sorun?
Köyde şu anda akarsu olarak dereye bir 2,5 kilometreden su getirdim.
Evet.
Yani çok af buyurun. Hayvanlar koca köyün 150 belki 1500 tane büyükbaş hayvan var.
Evet, geçiyorlar dışarıda şu anda.
Evet, 2000 tane küçükbaş hayvan var. Şu anda tek çeşmeden içiyor.
Evet.
2,5 kilometre yerden içme suyu getirdim. Yani hayvanların içmesi için.
Hayvanlar için. Evet.
Sadece oraya kullanıyor.
Anladım.
Yani bu köyde aşırı derecede çevre köylere bakarak en fazla nüfusa sahip köy olarak biziz. Belediyeden düşen köyleri demiyorum. Biziz ama içme suyumuz çok büyük sıkıntı Süleyman Bey.
Evet. Anladım. Su sorunu burada acil çözülmeli diyoruz. Ben içme suyu sorunlarında mutlaka birinci sayfada yer veriyorum. Burada da yer verdik. Birçok yerde yer verdik. Hep birinci sayfada yer veriyorum. İçme suyu benim için çok önemli. Vatandaş için önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan susuz köy kalmayacak yapmış oldu.
Evet, Başbakanımız da aynısını söyledi, Cumhurbaşkanımız da aynısını söyledi.
Evet.
Birinci hedefimiz su diyor.
Yetkililerimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın bu söylemlerini emir telakki etmesini istiyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim? Sayın İçişleri Bakanı Efkan Ala ne söyledi? Cumhurbaşkanımızın tavsiyesi bizim için emirdir dedi. Doğru mu efendim? Onun için bunu İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan valilerimizin, kaymakamlarımızın da aynı şekilde algılamasını istiyoruz.
Evet, evet.
İçme suyu sorununu Aksaray Ortaköy, Satansarı Köyü'nde çözmesini istiyorum. Ekleyeceğimiz başka konu var mı muhtarım?
Var Süleyman Bey.
Buyurun efendim.
Bizim buradaki çok güzel bir okulumuz var. Buradaki öğrencilerimizi Sarıkaraman'a taşımalı gidiyor.
Evet.
Biz bunu ilçe Milli Eğitim Müdürü'yle falan görüştük. Dedi ki muhtarım, öğrencinizin sayısı az olduğu için buraya gelen öğretmenlere 12 tane öğretmen veriyoruz. Devlete ağır bir yük dedi.
Evet.
Biz de tamam dedik. Ne yapacağız o zaman? Sarıkaraman'a taşımalı olacak dedi.
Evet. Kaç kilometre burası? 5 kilometre mi? Sarıkaraman merkez.
7 kilometre falan gelir.
7 kilometre. Çünkü onu da hemen yanı başınızda bir tane mahallesi var.
Evet, Ekincioğlu diye bir mahallesi var.
Evet. Ekincioğlu mahallesi var. Evet.
Yalnız kışın biz bu öğrencilerin velileriyle sorun yaşıyoruz. Bizim buradaki yolumuz Köprünün ihalesini yaptırdık, hala gelmediler.
Köprü yapılmadı yani.
Köprü yapılmadı kolları.
O, evet, onun çok bozuk sayın izleyiciler.
Yollarımız görmüşsünüzdür, çok tehlikeli.
Yani çok engebeli, kaza olmasına müsait bir yol.
Evet.
Yavaş gelmek zorunda kaldım. Yani yeni nesil araçların altı mutlaka o dalgalanmadan dolayı süratli gelmiş olsak aracın altını sürteriz. Ne yaparız?
Evet.
Kartelini deleriz.
Yani bizim burada ölümlü kazalar da oldu Süleyman Bey.
O yol bozuk abi. Yani anlatmakla olmaz.
Yol çok dar.
Hem dar hem de çok engebeli, çok dalgalı abi yani. O kadar bozuk ki anlatmakla olmaz.
Evet. Kışın.
Yani burada öğrenci servisi taşıyor. Çocuklarımızın hayat, canları önemli. Her şeyden önemli.
Evet.
Mutlaka bu yolun. Bir de ben Türkiye'de bunu söylemekten artık yoruldum. Affedersiniz, at yolundan, eşek yolundan asfalt yapılmış eski birçok viraj var. Yani o hem yol kısalır hem de yol dümdüz olur diyoruz.
Çok aşırı.
Değil mi? Değil mi efendim?
Süleyman Bey, ben Güneydoğu'yu da gezdim.
Evet.
Biz İç Anadolu'nun merkezinde kalıyor. İnan bu Silopi'de bu yol yok. Şırnak'ta bu yol yok.
Evet.
Hakkari'de yok.
Evet.
Benim gezmediğim il kalmadı.
Evet.
Karadeniz'i de gezdim. Bu şekil köy yolu başka bir ilde bulamazsın.
Evet. Çok virajlı.
Yani yolumuz çok dar. Kışın okul müdürü beni arıyor.
Çok dar ve virajlı.
Velilerle ben tartışıyorum burada. Öğrencileri salmıyor. Okula salmıyorlar ya. Çocuğum ölecek diyor. Ben ne diye salayım diyor. Az bir kar yağıyor, ne araç çıkıyor.
Evet.
Yol çok dar. Aynı aynaya vuran çok araç oldu burada.
Evet.
Yani çarpan.
Doğru.
Yani en büyük sıkıntı bu.
Evet, köprüyü çekeceğiz. Köprünün ihalesi yapıldı.
Yapıldı. Sadece yol genişlemesi olacak.
Ancak daha
Bizim burada çok büyük bir sıkıntı yolumuzda.
evet. Evet.
Köprülerimiz tamir olacak inşallah.
İnşallah.
Yaparlarsa.
İnşallah. Biz sessiz, yani halkın sesini temsilci olarak seçmiş olduğu muhtarlar aracılığıyla duyuruyoruz.
Evet.
Başka konu var mı efendim?
Benim birinci önceliğim içme suyu.
İçme suyu ve yol.
İkincisi.
Evet sayın izleyiciler, burada önemli bir iki tane konu var. İçme suyu sorunu acil çözülmeli. Buradan hem valimize ve ilçe kaymakamımıza da sesleniyoruz.
Evet.
Aksaray İl Milletvekillerini de bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Evet.
Sayın Başbakanımıza da Binali Yıldırım'ıza da sesleniyoruz. Halkın çok sevdiğini gördük.
Evet.
Mutlaka işte halkımız burada susuz Sayın Başbakanım. Yol çok bozuk. Öğrenci servisi var. 550 nüfus yaşıyor. Mutlaka bu yol genişletilmeli ve virajlar giderilmeli. Çok engebeli yol. Anlatmakla olmaz. Dalgalı yani, çok dalgalı sayın izleyiciler. Kazaya davetiye çıkaran bir yol diyoruz.
Evet.
Ve Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj veren Aksaray Ortaköy Satansarı Köyü Muhtarı Kadir Darılmaz'a da teşekkür ediyoruz. İnşallah bu eksik hizmetler yapılacak diyoruz.
İnşallah. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.